Milli Eğitim Bakanlığı'nın düzenlemiş olduğu bu festivalin, gastronomi festivalinin tüm Türkiye'de 7 bölgede yapılacak yarışmalardan sonra Nisan ayının ikinci haftasında Türkiye finali için İstanbul'da düzenlenecek yarışmaya aday olabilecek arkadaşları seçme amacıyla yapılmış olup buradan birinci olan arkadaşları İstanbul'a, İstanbul'da yapılacak olan yarışmada birinci olacak olan, Türkiye finalini kazanacak olan arkadaşımız da ikinci etap olan Uluslararası Festival'in bir yarışmacısı olarak Türkiye'yi temsil edecek. Buradaki asıl amacımız Türk mutfağının dünya mutfağı içerisindeki yerini ve konumunu bütün dünyanın gündemine oturtmak. Onun için bu arkadaşların burada yaptığı yarışmada elde ettiği kazanımlardan sonra gelecekte mesleklerine aslında yön verecek ve bu başarılı eğitimlerinden sonra Türk mutfağına katkı sunacakları gibi kendileri için de iyi bir gelecek hazırlayacaklarını umuyoruz. Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğümüzün yaptığı bu yarışmaya katkı sunan bütün okullara, bütün öğretmen arkadaşlarımıza, öğrencilerimize teşekkür ediyorum. İnşallah bu yıl ikincisi düzenleniyor. Bunda katlanarak devam edecek yarışmaları önümüzdeki yıllarda da devam ettirmeyi düşünüyoruz. Sayın Bakanımızın ve Sayın Genel Müdürümüzün selamlarını da Kayseri'ye iletmiş olalım.